Sanırım bir şey duydum.
Çok garip. Ben hiçbir şey duymadım. Ama bunun üstünde çalışmam gerek. Geçmişin aslanlarını falan duyabilmek için sessiz olmam gerekiyor.
Makini, sessiz ol.
<laughs> Evet öyle değil mi? Bana herkes bunu anlatmaya çalışıyor. Şivari Makini, şivari ama bu...
Sırtlanlar!
Aa!
Çungu, yakala onu.
Tabii ki.
Bırakın beni sırtlanlar!
Hadi çocuklar, gidelim.
Kiara! Aa, olamaz.
Makini, yardım et!
Seni kurtarmak için bir mandril yeterli değil Kiara. Daha fazlası lazım.
Canca haklı. O sırtlanları haklayamam. Yapacak birini biliyorum ama. Aslan koruyucular, aslan koruyucular!
Makine, sorun ne?
Sırtlanlar bize saldırdılar ve Kiara'yı alıp götürdüler.
Ne?
Kiara!
Ono, bak bakalım Canca ve çetesini görebilecek misin?
Anlaşıldı. Hapana. Onları görüyorum. Kayon, Kiara'yı yasak alana götürüyorlar.
Hepsi benim suçum. Çünkü Kiara susmamı istediğinde susmalıydım.
Makini, Canca'nın yaptığı bir şey için kendini suçlayamazsın.
Doğru. Şu an önemli olan Kiara'yı kurtarmak. Hadi. Aslan Kayaları'nın son gününe kadar...
Aslan koruyucular görev başında.
Makinenin asası almışsınız.
Ve Kiara'yı da aldık.
Mükemmel. Bu Kayon'u buraya çekecektir.
Evet, Canca aslan koruyucuların her an gelebileceğini düşünüyor.
O halde gitsene. Canca'nın aşağıda yardımına ihtiyacı olabilir.
Evet, pekala.
Ah, ah. Ne düşünüyorsun bilmiyorum Canca. Ama bu yaptığın yanına kalmayacak.
Sen öyle san. Çungu, fırlat onu. Bu seni biraz oyalar.
Hiç sanmıyorum.
Evet. Peki bu nasıl yavru aslan? Buhar çok sıcak değil mi?
Hapana, bunu Kayon'a söylemeliyim. Arkadaşlar, arkadaşlar!
Ono, ne gördün?
Kiara iyi görünüyor. Ama etrafı sırtlanlarla dolu ve buhar bacaları arasında.
Canca yine ne planlıyor?
Kiara'yı esir almasının tek sebebi bende ya da babamda istediği bir şey olması.
Ne olabilir?
Kimin umrunda? Gireriz, Kayon kükrer ve Kiara ile birlikte çıkarız.
Bu kadar kolay olacağını sanmıyorum Bunga.
Kesinlikle. Kayon sırtlanlar Kiara'nın etrafındayken kükremek istemez.
Aa evet.
Benim bir fikrim var. Sırtlanlar onu benim gidip kurtarmamı bekliyor.
Ama yalnız olduğumu düşünüyorlarsa onları Kiara'dan uzaklaştırmayı başarabilirim.
O zaman sadece buhar bacalarını geçmeliyiz.
Sanırım nasıl yapılacağını biliyorum.
Pekala, bunu yapabiliriz.
Tamam. Ben bu taraftan gidip Canca ve diğerlerinin dikkatini dağıtmaya çalışacağım.
Ono, diğer yolu kontrol et. Sırtlanlar yaklaştığımızı görmemeli.
Anlaşıldı. Beni izleyin.
Endişelenme Kayon, onu kurtaracağız.
Asan Tefuli. Teşekkürler.